Çok teşekkür ederim. Bana dediler ki buraya gelirken ben iki kelam edeyim mi? Tamam kızım. Zaten söz veriyorum da. Bir merhaba diyeyim mi? Ha. Şimdi biliyorsunuz yirmi Ocak iki bin yirmiden beri ben ilçe ilçe, dükkan dükkan esnaf geziyorum. Dolayısıyla o esnaf dükkanlarında esnafların müşterisi veli nimetidir. Ben de çok uzun zamandır seçmen veli nimet olmaktan ezan okudum, duydum. Allah, evet bak ne güzel bir tevafuk oldu. Hayırlısı, hayırlısı. Şimdi hızlıca şunu söyleyeyim. Seçmeni veli nimet yapabilmek için dolaşıyorum. Gerçek dertleri konuşabilmek için, sizin sesiniz olmak için geziyorum. Kayırmaların, liyakatsizliğin, gencecik insanların hayatının söndürülmesinin önüne geçmek için geziyorum. İlçelerle ilgili, bulunduğum yerle ilgili genellikle soru sorarım. Söylendi ki senin hemşerilerinin bulunduğu yere geldik diyorlar. Şimdi ezanı Muhammed'i dinleyelim. Ondan sonra bir iki laf edeceğim. Ondan sonra esnaf gezeceğim. Evet, hemşerilerinle beraber olacaksın. Ben de dedim ki bazılarının hiç hoşuna gitmeyecek. Atatürk'e uyuz olanların hoşuna gitmeyecek. Cumhuriyetle dövüşenlerin hoşuna gitmeyecek. Ama biz var oldukça Atatürk bu ülkenin kurucusu, banisi olmaya devam edecek. Biz oldukça Cumhuriyet değerleri korunmaya devam edecek. Onlar Atatürk'le, Atatürk'ün manevi, manevi mirasıyla dövüşmeye davet et, devam ettikçe gençler Atatürkçülüğü benimsemeye devam edecek. Atatürk'ün hemşerisi olmaktan gurur duyuyorum. Biliyorum ki sizler de gurur duyuyorsunuz. Şimdi ben, buyur kardeşim. Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Layık olmaya çalışıyoruz. Şimdi deprem bölgesi burası. Depremde birçok eksiklik yaşadınız. Hata oldu, kusur oldu. Bir kardeşimiz bu konuda şimdi sizlerle görüşlerini paylaşacak. Al kızım.
Meral ablacığım hoş geldiniz öncelikle. Sefalar getirdiniz. Ee, biz İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği olarak bir bütün halindeyiz. Hep beraberiz. yetmiş beş bin hane şu anda evleri arsa olarak bekliyoruz. Neden? Çünkü bizi kentsel dönüşümcü zannediyorlar. Oysa ben sabah çıktım evime akşam giremedim. Ben kentsel dönüşümcü gibi evimi hazırlamadım. Parasını hazırlamadım. Ben depremzedeyim. Ve şu anda diyorlar ki dört yüz bin liralık krediyi eğer çekebilirsen birçok şartı var. Aylık sekiz bin üç yüz lira ben ödeyemem abla. Emeklimiz ödeyemez bunu on yıl boyunca. Bizim tek istediğimiz deprem vergisini sorgulamıyoruz, hiçbir şey sorgulamıyoruz. Sadece bize faizsiz on sekiz yıl geri ödemeli, iki yıl ötelemeli diyoruz çünkü kiradayız şu anda. En azından bize faizsiz kredi verilsin. Biz yine borcumuzu ödeyelim, evlerimizi yapalım, başımızı sokalım. Yıllarca uğraştık ev sahibi olmak için.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir kişi daha vardı depremle ilgili. Bir kişi daha. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu gezilerimin benim odak noktası sizsiniz. Dışarıda elbette iktidarı eleştiriyorum. Kendi partimin vaatlerini söylüyorum, çözümlerini söylüyorum ama bu dükkanların içinde hiçbir siyasi partiyi yermedim, kendi partimi övmedim, propaganda yapmadım. Orası başka bir şey. İşsiz gençlerin sorunlarını kamuoyunun gündemine getirmekle görevliyiz. Atanamamış gençlerin doksan iki puanla atanamamış, elli sekiz puanla yanındaki arkadaşı atanmış, haksızlığa uğramış gençlerimizin, çocuklarımızın derdini anlatmak bizim görevimiz. Şimdi yetmiş bin ev dediniz değil mi? yetmiş beş bin ev sahibinin derdini anlatmak da bizim görevimiz. Şimdi sizin sizin sözcünüzü basınımız aldı. Ben grup konuşmama koyacağım. Çözümlerimizi koyacağız ve aynı zamanda buraya dikkat çekeceğiz. Ama aynı şekilde emeklinin derdi de feci. iki bin beş yüz lira yaptılar. Geçinemezsiniz kardeşim. En az en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalıdır. Olmadığı takdirde, bunlar yapmadığı takdirde biz yapacağız. Şimdi her türlü haksızlığı mübah kılmak için şucu bucu diye biz, bizi birbirimize ayırdılar. Komşuyu komşuya düşman ettiler. Kim karlı çıktı? Beş maaş alanlar. üç yüz on dört bin lira maaş alan bakan yardımcıları. on bir maaş alan müdürler.
Yani Y, Y aksırıncaya kadar, tıksırıncaya kadar Y formülünde yer alanlar kazandı. Kim kaybetti? Seçmen kaybetti. Şimdi yapacak, elbette haram zıkkım olsun ama esas haram zıkkımı sandıkta yapacağız. Sandıkta helal oylarınızla, helal oylarınızla, demokrasiyle bu arkadaşları Hatta'ya göndereceğiz hep birlikte. Bu harami düzeni el ele vererek birlikte yıkacağız. Çiftçi bitti, esnaf bitti. Emeklilerin hali perişan. Asgari ücret, şimdi E Y T'lere geleceğiz. Asgari ücret alanlara zam yaptılar, asgari ücret bu zamlarla gitti. E Y T'leri size zaten sizin dünyada yaşama hakkınız yok. Abilere göre E Y T'lerin ülkede yaşama hakkı yok. Hadi bakalım. Doktorlar da... Ama yani şimdi demesene. Yani diyetisyen Sayın Erdoğan'a bunu demeyin. Ya sen gençlere ne yaptı biliyor musun? Gençlere ne yaptı? Gençler, yeni yaşam koçunuz var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Yaşam koçu. Yurt dışını gezecekmişsiniz. Oğlum senin İstanbul'a gitmeye bilet paran var mı? Yurt dışını gezin diyor. Ya hem okulda okuyup hem garsonluk yapan ilçelerde üniversite öğrencileri gördüm ben be. Dünyadan haberi yok.
Başbakanım beş kiloya iki yüz lira, dört aydır çalmadığım kapı kalmadı. beş kiloya iki yüz lira, dört aydır çalmadığım kapı kalmadı. İşim yok, işsizim. Ya yol parası yok ya da servis yok. Ben nasıl çalışacağım? kırk yaşındayım, işim yok.
Evli misin? Evli misin?
Evliyim.
Çocuk?
Yok. O yüzden aşamadayız. Yani yok, çalmadığımız kapılar kalmadı.
Sayın Başbakanım, engeller, engeller de söz istiyor.
E, Meral Hanım, ben yetim parası alıyorum. E, altmış iki yaşındayım. E, iş hayatımı yarım bıraktım, emekli olamadım. E, yetim parası bin yedi yüz lira. Bunun yedi yüz lirası fatura, bin lirası bir ay boyunca buyurun geçinin. Vata, e, sözüm ona, onun bir, bir gecede yediği yemek parası bin lira ama ben bu bin lirayı bir ay boyunca bozdur bozdur harca.
iki bin beş yüz emekli maaşı, elektrik parası. Ama yani sen şimdi çocuğun var mı? Kaç yaşında? on bir yaşında. Bak şimdi sen ona kağıt baskılı kitaplar alacaksın. Spora göndereceksin. İyi demlenmiş çayla aromalı kahveler içecek. Sonra önce şehir, Türkiye'nin şehirlerini, sonra Avrupa'yı gezecek, sonra dünyayı gezecek. Senin iki bin beş yüz lira maaşınla. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı bu kadar gerçeklikten kopmuşsa, bu kadar milletinden kopmuşsa, bu kadar vatandaşından kopmuşsa, bu kadar sokaktan kopmuşsa zaten paralel bir evrende yaşıyor demektir. İster bir yıl, ister daha önce bu seçim sandığı gelecek ve biz bu arkadaşları huzur içinde emekli edeceğiz. Saygılar sunuyorum.